Evet, alt debriyaj merkezini ve üst debriyaj merkezini değişeceğiz. Böyle kaldırdık. Evin önünde. Şu yağ kaçırıyor, baktım. Evet, alt merkezi iki tane vidasını söktük. Buradan çıkardık. Şimdi şuradan şu şeyi, teli sekmanından çıkartacağız. Şu alt merkezi buyur, beş dakikada söktüm. Bakalım takabilecek miyiz? E, alt ve üst merkezi aldık. Bu alt merkez toplamda üç bin yedi yüz lira verdik. Artı yanına da bir de hidrolik yağ aldık. E, iki bin yirmi dört Ağustos ayı itibariyle şimdi söktük. Alt merkezimizi değiştireceğiz. İki tane vidayla değiştirdik zaten. Söktük. Şu anda yenisini takacağım. Evet, eski alt merkezi söktük. İki tane vida. Onluk somunu var burada. Pulu var. Şey, e, vidası var arkadaşlar. Yeri çok kolay. Şu şekilde. Şu şekilde. Okey. Evet, yerine çok basit oturuyor arkadaşlar. iki dakikada bak. İki tane vida söktüm. Şimdi bu üst merkezden gelen Zamazingo. Zannedersem bunu takacağız. Üst merkezi de elden geçireceğim. Buradan göremedim. Ya üstten aküyü söküp müdahale edeceğim. Videolara baktım, bu alt merkez ve üst merkez değişimiyle ilgili pek bir şey yok. Bu da size örnek olsun. Şu iki vidasını taktım mı bitti burası. Evet, alt merkezimizi beş dakikada değiştik arkadaşlar. Klipslerini taktık. Şurada da bizim üst merkezimiz var. Neredeydi? Heh. Şu üstte gözüken var ya, beyazdı. Beyaz kenarı sekmanı var. Bakayım, buradan ulaşamayacağım galiba ona. Üstten belki aküyü söküp ulaşabilirsem. Evet, aküyü söktük. Şimdi alt muhafazayı söküyoruz iki tane. Bende iki tane vida var. Onluk vidaları açtık. Şu beynin kutu muhafazası da buna bağlı. Çıkarıyorsunuz arkadaşlar. Tamam. Hop. Şey elinizde. Ee, akü muhafaza. Buyur, her şey şu anda elimizin altında. Gençler. Yenisi de bu şekilde. Bu biraz zorlayacak gibi beni. Bakacağız. Yani şu şekilde takacağız. Burası pedala, pedala giren yer. Ve bugüne kadar baktım ama böyle üst merkez değişimi falan hiç gözükmüyor. Dedim bir video çekeyim, hepimize faydası olsun. Yani elin mekanik e, işlere alışkın olanlar yapabilir. Çok böyle masrafa gerek yok. Ustalar kusura bakmasın. Buradan çıkıyormuş arkadaşlar. Şu, şu şekilde şöyle sağa doğru çevirip çektiğiniz zaman çıkıyor. Zaten çekerken kırılsa da bu önemli değil. Eski çünkü.
E aslında bu bozuk değil arkadaşlar. Hidrolik yağı bitmiş olabilir. Bak böyle bir e, debriyaj boşalması olduğunda hidrolik yağınızı kontrol edin. Çünkü şurada şuraya hortumu giriyor. E, şeyin şu hortum yağ almak için söktüğümde yağ yoktu. Demek ki biz boşuna bir masraf yaptık ama alt merkez kaçırıyordu çok kötü bir şekilde. Üst merkezde başımıza iş almasın. Çok önemli değil, bin dört yüz lira parça. Sıfırıyla değiştireceğiz arkadaşlar. Şu şekilde takacağız. Sen sağ ben selamet, Allah kerim. Şöyle takıyoruz. Şöyle takıyoruz. Geçtikten sonra çeviriyoruz yukarı doğru. Evet, el yetişmediği için biraz sert ittirip bir bezle ittirdim. Elimi şöyle soktum. Bezi sardım. Kayıyordu elim. Sağa çevirip bak şu şurada olacak. Yerine geçiyor. Sola doğru çevirdiğin zaman lak diye oturuyor. Canavar gibi. Şimdi şuradan yağ koyacağız. Şu parçayı da takalım. Telimiz nerede? Aha, tel kayboldu. Tel kayboldu. Evet. Şimdi şu üstte sekman var. Şunu şuna takacağız. Şu sekmanı çıkaracağız. Yukarı. Evet, sekmanı çıkardık. Bunu da getiriyoruz. Lak diye geçiyoruz. Şu sekmanı ittiriyoruz. Canavar gibi. Şimdi içeriden şurayı toplayacağız. Taktık. on dakikamızı aldı. Eskisi burada. Dediğim gibi e, pedalınız boşaldıysa ilk önce hidrolik yağınızı kontrol edin. Çünkü buradan hidrolik yağına giriyor arkadaşlar. Şu hortum. Benimki muhtemelen hidrolik yağı bitti. O yüzden e, sağlam parçayı değiştirdik ama olsun, bir daha uğraşmamış oluruz. Ama alt me- e, merkez sorunluydu. Yağ kaçırıyordu. Onu değiştik, bitti. Şimdi bunu takacağız. İçeriden pedalın altından şurasını geçireceğiz. Şura pedala giriyor arkadaşlar. Şöyle. Şöyle pedala lak diye geçireceğiz. Yağını dolduracağız, pompalayacağız. Şurada bir tane hava alma yeri var. Şöyle bir şırınga bulun arkadaşlar, hortumlu. Takın oraya. Ee, hidroliği emin. Yukarıdan gelen hidroliği emin, havasını alın. Olay bitmiştir. Canavar gibi. Canavar gibi debriyajımız tamamlandı. Yaptık. Bir havasını aldık. Sadece burada sıkıntı arabanın altını kaldırmak. Vatana millete hayırlı olsun. Evet. Çekişimiz de düzeldi. Kendiniz yapabiliyorsunuz arkadaşlar.